Ah, ah. Ulan altı yıl tıp fakültesinde oku. Beş yıl uzmanlık yap. Ha? İki yıl zorunlu hizmet. Üç yılda üzerine koy yan dal. Ee, otuz üç yaşında şu geldiğim noktaya bak. Mezarda rahmetli bir kediyi arıyorum.
Yani bence Mehmet Ali daha az konuş, daha fazla kazan.
Bileğim çok ağrıyor. Ayrıca, ayrıca babam şu halimi görse var ya seni bu yüzden mi okuttuk derdi.
Bu ne ya? Toprak donmuş resmen.
Biraz böyle alttan girersen daha iyi çıkar. Fikir.
Bulduk.
Kapattın mı?
Üf, kapattım.
Sen var ya adamsın adam.
Artık yardım edeceksin herhalde.
Arabanın kapısını açacağım gel.
Mehmet Ali, daha buraya kapatacağız yani kapatacaksın.
Alo.
Alo Zeynep. Yaklaştık. Rahmetliyle geliyoruz.
Tamam, ben hemen hocayı buluyorum.
Ne yaptı Zeynep? Bitirdi mi?
Yani o kadar kötü durumda ki nasıl bitirecek bilmiyorum.
Evet, anlaşıldı. Hazırlıklara başlıyoruz. Karaciğer bulunmuş yoldaymış, hazırlıklara başlıyoruz.
Hadi.
Hah geldiler. Çabuk. Dördüncü ameliyathane hazır mı? Evet, hemen geliyoruz. Çabuk.
Dikkatli ol. Yavaş yavaş yavaş.
Dikkatli.
Haydi. Çabuk.
Tamam. Ameliyathane hazır, hadi.
Evet Kaan, ondan geriye doğru say bakalım.
On, dokuz, sekiz.
Neşter.
Kesin gazı. Anestezik vermeyi bırakın.
Ateş Hoca ne yapıyorsun? Çık dışarı.
on altı yaşında bir çocuğu ömür boyu kullanmak zorunda olduğu immünsüpresan ilaçlardan, çirkin bir yara izinden kurtarmaya çalışıyorum. Bu çocukta lupusla ilişkili hepatit yok. Akut naftalin zehirlenmesi var.
Naftalin mi? Bildiğimiz güve ilacı olan naftalinden mi bahsediyorsun?
Hayır. Termitlerin ürettiği naftalinden bahsediyorum. Termitler yuvalarını korumak için naftalin üretirler. Belli ki bu çocukcağızın yatak odasının duvarlarının arkasında koskocaman bir termit yuvası var. Ne yapsın garibanlar? Yuvalarını korumak için basıyorlar naftalini. Kapito.
Ve neye dayanarak yapıyorsun bu varsayımı?
Teko. Bildin mi Teko'yu? Bu çocukcağızın ölü kedisi. Biraz önce ona yaptığım otopsiye dayanarak yapıyorum.
Ne yaptın be adam? Çıldırdın mı sen? İpek Hanım'a haber verin. Güvenliği çağırın. Alsınlar bunu buradan.
Karaciğerini çıkaramazsınız bu çocuğun.
Hemen çağırın güvenliği. Hadi.
Uğraşmayın. Kesemezsiniz çocuğu. Rahat bırakın onu.
Ateş Hoca defolup gider misin? Ah! Ne yaptın be adam? Kafayı mı yedin sen? Ruh hastası mısın sen?
Evet evet hastayım biraz. <laughs> Rahat bırakın çocuğu.
Artık bu operasyon devam edebilmemizin imkanı yok.
Hadi ya. Gerçekten mi?
Hocam, verdiğiniz karar çocuğun karaciğerine mal oldu. Bir de çocuğu öldürmeyelim isterseniz.
Neden sağlıklı bir çocuğu bu kadar çok kesmeye meraklısın anlamıyorum.
Sağlıklı mı? Çocuk çok kötü durumda hocam.
Sadece bir güzel tavuk suyu çorbaya ihtiyacı var. Yemek yemesi gerekiyor.
Ben Ali Hoca ile konuşacağım ameliyata tekrar hazırlanmak için. Nakil için çok geç kaldık.
Hayır, konuşmayacaksın.
Hocam siz kendiniz söylediniz. Eğer Kaan'ın semptomları çevresel faktörlerden kaynaklansaydı hastaneye yattıktan sonra kaybolurlardı.
Ama semptomlar daha da kötüye gitti.
Hastanenin yemekleri hapishane yemeği gibi olmasaydı çocuğun durumu iyiye giderdi. Altı kilo verdi buraya yattığından beri.
Yani çocuğun sorunu beslenmeyle mi alakalı?
Naftalin. Ne naftalin? Ha? Ne? Gaz. Naftalin bir gazdır. Daha da önemlisi yağda çözünen bir gaz. Çocuk bu gazı ciğerlerine çektikçe naftalin yağ hücrelerinde depolandı. Hastaneye yatmadan önce vücudu enerji için karbonhidrat ve protein yakıyordu. Naftalin de yağ hücrelerinde güzel güzel takılıyordu, saklanıyordu. Kazadan sonra hastaneye yatınca çocuk kilo vermeye başladı. Bu sefer vücudu bir şekilde enerji üretmek için yağ yakmaya başladı. Kapılar açıldı, zehir sisteme saçıldı. Naftalin.
Yani zehirden uzaklaşmak çocuğu zehirledi. Bu yüzden mi ölüyor?
Babişkosunun güzel mamalarını yiyemediği için çocuk ölüyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.